Evet, hadi devam edelim. Hadi gel. Hadi babacığım. Hadi hadi gel. Gel dışarı çıkalım. Dışarıda gezelim. Gel. Hah. Gel. Hah. Gez oğlum. Evet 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 evet. İleriden ileriden önüne bak. İleriden evet. Evet baba, aferin sana. Mete devam et. Devam et.
Dinlersin araba.
Hayır hayır, süremiz az. Devam et hadi. Hadi zamanımız yok diyorum. Hadi oğlum hadi. Evet babacığım. Hadi hadi gidiyorum ben. Tamam hadi hadi. Devam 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 devam. Hadi devam et devam et. Devam et Meteciğim. Meteciğim. Çok iyi kullanıyorsun. Evet arkadaşlar. Beni beni yendi şimdi Mete. Hadi Meteciğim. Hadi ge- oradan dön gel, tamam mı? Arkadaşlar burada sarı bir tanesi var. Gel oğlum gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa. Ama çarpma, tamam mı? He? Tamam. Mete. Hadi oradan öyle dön de gel hadi. Dön de gel yine. Çabuk. Hadi oğlum. Git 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 git. Evet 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 evet. Evet. Git git git. İleriye al, en ileriye. Hah, şimdi devam et. Evet. Aferin oğluma.
Gel gel gel. Bana çarpma sakın. Oradan oradan. Ha oradan. Evet Meteciğim, ileriden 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 dön dön dön. Geliyorum ha. Evet hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım babacığım. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, A V M'nin içerisinde arabayla gezen yaramaz bir tane ufaklık var. Bana çarpma sakın, kaza yapma, tamam mı? Evet Meteciğim. Devam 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 devam. Kaçtım kaçtım, beni eziyordu az daha ya. Ya beni eziyordun az daha, biliyor musun? Hadi bir daha dön de gel oradan. Aferin sana. Evet arkadaşlar, şimdi oradan dönecek. Geri gelecek. Gel oğlum.